Ben Hasan Hüseyin Arslan. Virüs sebebiyle bir köy, belde bilgisi vereyim size. Ben Tokat'ın Almus Kınık beldesi vatandaşıyım. Virüsten dolayı, hastalıktan dolayı şirketlerimiz kapandı. Geçici bir süreliğine. Şu an beldemize ikamet ettim. Köyümüzün genel bir durumunu, beldemizin genel bir durumunu bilgisini vereyim size. Köyümüzde toplasan 10 tane genç yok arkadaşlar. Hep ihtiyarlar dolu. Ama arazilerimiz bomboş. Hükümetlerin hatalarından dolayı. Bu muhalefet değil arkadaşlar. Bu hükümetimize genel bir bilgi. Belki bilmiyorlardır. Şu an köylerde ihtiyarlardan başka kimse yok. Neden dolayı yok? İş sebebiyle köydeki, beldedeki gençlerin iş olanağı olmaması köyümüzdeki gençlerin beldemizi terk etmesine sebep olmuş. Bu sadece bizim beldemizde değil, genel Anadolu'nun gerçeği bu. Hükümetlerin hep hatalarından dolayı çiftçimize ham maddeyi, gübreyi ucuz vermemesinden, vatandaşımızın hayvancılığına sahip çıkmamasından, devletimizin hayvancılığı, tarımı gerektiği şekilde desteklememesinden kaynaklı köyümüzdeki gençlerimiz Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi ilçemizde de, yani beldemizde de, köyümüzde de gençler köyü terk etmişler. İşsizlikten, geçinememekten dolayı. Oysa hükümetimiz ham maddeyi, mazotu, gübreyi köylülere, vatandaşlarımıza geliş fiyatından verse gübreyi ve mazotu, beldemiz çocuklar kaynar, gençler kaynar, cıvıl cıvıl oyunu olur. Ama beldemiz çok sessiz arkadaşlar. Hükümete bir çağrı. Hükümetimizden Anadolu'nun birçok köylerine gençlerin akın etmesi için gübreyi, mazotu geliş fiyatından ucuz, ham maddeyi geliş fiyatından versin. Kimse hükümetten bağış beklemiyor. Bu köylerin, bu beldelerin çocuklarla kaynaması, gençlerden geçilmemesi, ekmek kapısı açılması yani hükümetimizden talebimiz. Ben de aynı bu sıkıntıdan dolayı köyümüzü terk ettik. İstanbul'a yerleştik. İstanbul'da ikamet ediyoruz. Oysa burada mazot ucuz olsa ürettiğimizi, hayvanlarımızı, tarımda ekinimizi, buğdayımızı satabilsek köyüme neden dönmeyeyim ki? Buradaki imkanlar çok güzel. Hava çok güzel, araziler çok güzel ama gübre ve mazot çok pahalı. Emeğinin karşılığını alamıyorsun. Ben Hasan Hüseyin Arslan, size beldemizden kısa bilgiler vermek istedim. Gerçek bu. İhtiyarlardan başka kimse yok. Gençlerin olmaması işsizlikten, geçinememekten, çalıştıkları emeğin karşılığını alamamaktan. Araziyi ekiyorlar, hayvanı besliyorlar, satamıyorlar. Tarladaki mahsul tarlada kalıyor. Hayvanı besliyorlar, hayvanın masrafını çıkaramıyorlar. Ve bu vesileyle Anadolu'nun birçok yerinde olduğu gibi beldemizde de gençler işsizlikten, geçinememekten dolayı köylerini terk etmişler. Hükümetin tek yapması gereken ham maddeyi köylülere ucuz vermesi talebimiz. Mazotu ülkeye giriş fiyatından versin. Gübreyi üretim aşamasında, maliyetinde çiftçilerimize versin. Bu köyler çocuklarla, gençlerle dolup taşsın. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Teşekkürler.